Camdaki Kız dizisinin otuz altıncı bölüm fragmanı yayınlandı. Perşembe akşamı izleyici ile buluşacak olan bölümde Adil Bey kalp krizi geçirerek vefat eder. Nalan'a yalnız olmadığını söyleyerek teselli eden Hayri ile Nalan arasında bir yakınlaşma olacak. Diğer yandan Nalan işin peşini bırakmaz ve Feride Hanım'a hesap sorar. Babam bana ne söyleyecekti, neden engel oldun diyerek tepkisini ortaya koyar. Ancak Feride Hanım tokatla karşılık verir. Ayrıca kendi içinde hem ölen kızı İpek'in hem de Adil Bey'in ölümünden kendini sorumlu tutan Feride Hanım ağlar. Canan ise Feride Hanım'dan intikam alma peşinde. Geçen bölüm Nalan'ın onun kızı değil torunu olduğunu öğrenmişti. Bu bölümde de koz olarak bu durumu kullanacak. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.